Herkese merhabalar. Videoya hoş geldiniz. Başlıkta da gördüğünüz gibi bir siparişim oldu. Büyük bir hevesle ve beklentiyle bir saat siparişi verdim. Casio'nun Duro modelini. Kargom geldi. Yaklaşık olarak bir 10 gün, 15 günde geldi. Hatta bir kontrol ediyorum. Pardon, yanlış söyledim. 21-22 günde geldi. Tabii bunun kargo süreci şöyle oldu. Ben bunu Amazon'dan aldım. Amazon Amerika'da kargolandı. Kargo süreci aslında 5 gün sürdü. Yani kargolanmasıyla birlikte Türkiye'ye gelmesi toplamda 5 gün sürdü. Ayın 16'sında kargolandı. Ben şu an videoyu ayın 21'inde çekiyorum. Mayıs'ın 21'inde. Şu anda ürün kargoda. Ürün bana ulaştı. Fakat bir yaklaşık 10-12 gün ürün kargolanmayı bekledi. Mesela o tedarik süreci uzunca bir süreçti. Bekletti. Hatta o ara iptal etmeyi düşündüm çünkü Amazon'dan ilk siparişimdi bu benim. Fakat müşteri hizmetleriyle irtibata geçtiğim gün teslim edildi. Zaten o gün teslim edileceği yazıyordu kargoya. Velhasıl ürün Illinois'de, Amerika Illinois'de kargolandı. Oradan Wisconsin'a geçti. Oradan Chicago'ya gitti. Chicago'dan Dubai'ye gitti. Dubai'den Türkiye'ye geldi. Toplamda 5 günde 5 aktarma geçirdi. Ve yine bu süreç içerisinde bana ulaştı. Tabii ki de ürün, ben bu ürünü şimdi aşağıda linki paylaşacağım sizlere de. Ben Amerika'daki benim şansıma daha doğrusu sipariş verirken Casio'nun kendi mağazasından, resmi mağazasından aldım. Aşağıya da o linki bırakacağım. Fakat siz girdiğiniz zaman tabii şu anda mesela bir tane ürün kalmış gözüküyor. Siz girdiğiniz zaman ne olur bilemiyorum. Belki de bitmiş ve sizi farklı bir satıcıya yönlendirmiş olabilir. Yani bu bağlamda kontrol etmeniz gerekiyor. Bu bilgilendirmeyi yapmak istiyorum size. Yanlış anlaşılma olmasın. Bununla birlikte de ürünü ben 50 dolara aldım. Aslında 49 küsüre attı. Hatta şu anda kontrol ettiğimde 45 dolara düşmüş gözüküyor. 5 dolar daha indirim olmuş. Tabii bununla beraber şey indirimi de bulunmakta. Pardon, indirim diyorum. Ekstra bir vergi süreci de var. Yaklaşık bir 18 dolar, 18,5 dolarlık da vergileri var. Fakat işte kapıdan geldiği zaman ürün siz hiçbir şekilde vergisini falan ödemiyorsunuz. Ha belki AliExpress'ten sipariş verirseniz daha uyguna gelebilir.
Vergisi dahil daha uyguna gelebilir. Ona herhangi bir yorum yapamıyorum. Açıkçası benim Amazon'dan almamın sebebi biraz da orijinal olmasının şey olmasıydı. Güvenebilmemdi Casio Store olmasından kaynaklı. Ama dediğim gibi AliExpress'e de direkt birebir orijinal ürünü gönderiyor olabilirler. O konuda hiçbir bilgim yok. Yanlış yönlendirme yapmak istemem. Biliyorsunuz Casio Duro Marlin diye de geçiyor aynı zamanda. Bill Gates'in saati, namı diğer Bill Gates'in saati diye geçiyor. Bir dalış saati. 200 metre su geçirmezlik özelliğine sahip. Açıkçası benim çok hoşuma gitti bu saat ve alırken almaya karar verdiğimde bu özelliklerine bakarak almayı düşündüm. Fakat sonrasında tabii Türkiye'de satışı olmadığı için bu saatin ne yapabilirim, nereden bulabilirim dedim. İşte ikinci el sitelerine, sahibinden Letgo gibi ikinci el sitelerine baktım. Fakat onlarda da ürünün birebir şeyi bulunmamakta. Çok iyi kondisyonlu ürünler var ama toplamda 3 tane ilan bulunmakta. Onların fiyatları da takribi olarak işte şu anda 750 civarı, 750 lira civarında listelenmiş durumda. Hani pazarlıkta falan herhalde 650'ye falan düşer. Fakat Amazon'dan aldığım ürünü ben 520 liraya almış bulunmaktayım. Hani böyle bu şartlar, tabii o zaman bir dolar kuru 8.15, 8.20 civarıydı ben sipariş verdiğimde, yanlış hatırlamıyorsam. Tabii böyle olduğu için hani burada ikinci el, tamam çok temiz ürünler olduğu belirtildi. Hiç görmedim bu arada. Ben şu an kendi ürünümü de yani bu Casio Duro'yu hiç görmüş birisi olmadan sipariş verdim. Açıkçası sizinle beraber yorumlayacağım aynı zamanda paketi açarak. Ama dediğim gibi buradaki ürünlerde de hani bir sıkıntı yoktu fakat fiyat yüksek. Hak veriyorum. Arkadaş hani ürüne sahip, burada da satılmıyor. Kazanmaya çalışıyor. Benim acelem yoktu. Ben beklerim dedim kendi kendime. Ve bu şekilde siparişi verdim. Yurt dışından getirdim. Dediğim gibi Türkiye'de satılmıyor maalesef. Türkiye'ye gelmiyor bu saat şu an. Bir ara Hepsiburada'nın satışı olmuş gördüğüm kadarıyla. Fakat şu anda satışı bulunan bir saat değil. Şimdi gelelim kargomuza. Şu anda daha açmadım. Burada bilgiler bulunuyor. Bilgilerin olduğu kısmı geçiyorum. Yani kişisel bilgilerin olduğu kısmı geçiyorum. Bir bakıyorum hemen hızlıca şu kutuyu bir açalım istiyorum. Evet. Kutumuzun şekli şemali bu.
Tabii amatörlüğümü mazur görün. Yaklaştırınca netlemez çünkü bu basit bir telefon kamerası. Evet, kutumuzu burayı açtık. Evet, kutu biraz şu şöyle dursun. Kutu biraz yıpranmış gözüküyor. Hatta gördüğünüz üzere yırtılmış. İnşallah salatalık çıkmaz içinden deyip. Evet. Tekrardan bu kutuyu şöyle kapatıyorum. Saatimiz burada. Şuradan çıkarttık. İnanın sizinle <laughs> beraber ben de ilk defa açıyorum. Bakıyorum bunun içerisinde ne var. Sanırım garanti belgeleri ve minimum evraklar bulunmakta. Okey. Onu da böyle koyduk. Evet. Valla şeyde de söylendiği gibi, videolarda da bahsedildiği gibi büyük bir saatmiş. Hani benim burada bir Swatch'um var kolumda. Gördüğünüz gibi ince bilekliyim zaten. Ama büyük geldi. Şu şeyi açıyorum şimdi. Evet. Güzel bir sesle açıldı. Saat ince. Doğruya doğru. Bakıyorum. Burada bir Stainless Steel China yazıyor arka yüzünde. Paslanmaz çelik. Burada model bilgilerimiz mevcut. Kayış şey bir kayış. Esnek, rahat gibi gözüküyor. Saatimizi bir de koluma takıp denemek istiyorum. Şu yan tarafı, evet, burası biraz sert olması güzel. Şurası tık, şöyle, şu kısım zor geçiyor. Ama bu demektir ki taktığımız zaman da sıkıntısız geçecek. Valla çok da büyük değil. Hani ince bilekli olmama rağmen çok sırıtmadı kolumda açıkçası. Ve aynı zamanda da kötü de durmuyor. Şimdi bir de sizinle beraber saati bir ayarlayalım. Aa tabii bakın çektim açılmıyor çünkü vidalı. Önce vidasını açmanız. Evet, açıldı. Şimdi 10. Hemen çok hızlı bir şekilde şu an saat tek tık yapacağım. Evet. Henüz yapamadım. Şimdi olacak. 19. Bugün ayın 21'i. 21'ine de ayarladık saati. Tabii siz benim gibi birazcık takık olabilirsiniz. O yüzden tam 12 tam saniyesi durdurup ince ayarını da yapalım. Şöyle. Evet. Tekrardan burayı vidasını kapatarak su geçirmezliğini garanti altına almış oluyoruz. Bakın dediğim gibi şurası biraz sert. Ama gerçekten görüntüsü hoş bir saat imiş. Sizinle beraber görüyorum ben de. İlk defa yani kör siparişi verdim diyebilirim açıkçası. Ama çok memnun, şu an memnunum. Belki bir şeyim olursa, olumsuz bir deneyimim olursa bir devam videosu paylaşırım. İnce. Açıkçası çok rahatsız etmiyor. Arkadaşlar ben memnunum. Ha bir de bezelini şu, oh, bayağı sert. Yani sert derken net. Hani öyle ekstra bir oynaması durumu söz konusu olmaz.
Starting Ensure water tank is properly filled.
Ben beğendim. Açıkçası tavsiye de ederim. Bana vakit ayırdığınız için de çok teşekkür ederim.